Kızlar buraya bakın, tüm dostlarımız bizi izlemeye gelmiş.
Sahi mi? Ne güzel, demek çok eğleneceğiz.
Tabii ki eğleneceğiz ama bugün hangi masala gireceğimizi bilmiyoruz ki.
Biraz sabırlı olursan görürsün.
Çocuklar, bizim yeni maceramızı izlemek ister misiniz?
Evet.
<laughs> Yavaş biraz, galiba dostlarımız peri masallarına girmekten zevk alıyor.
Tabii alıyorlar. Cadının yaptığı oyunları da çok gülüyorlar.
Çocuklar bize bir cevap verin. En sevdiğiniz küçük kızlar kimler?
Üçüz kardeşler.
Üçüzler kardeşler.
Herkes çoktan geldi, sırada eğlence var.
Hadi ne bekliyoruz? Gidip hazırlanalım. Tamam.
1, 2, 3, biz üçüz kardeşler. 3, 2, 1, eğleniriz her gün. Macera peşinde koşar gideriz. Yepyeni dostlar ediniriz. Masallarda hem oyun oynar hem yeni şeyler keşfederiz. Başımız derde girer bazen, kurtulmak isteriz. 1, 2, 3, güleriz dostlarla. Sihir bitmez, cadı bizimleyken. Kurtlar, devler, cüceler ve güzel kızlar. Her gün yeni bir macera var. 1, 2, 3, cadı yola çıktı. Anladık, macera başladı. 1, 2, 3, yapacak çok şey var. Haydi gelin birlikte eğlenelim.
Üçüzler. Çirkin Ördek Yavrusu.
1, 2, 3. Ne güzel bir gün. Yemek yedikten sonra ormanda oynayalım. Ne dersiniz?
Çok iyi olur.
Evet, kuşların kestane ağacına yuva yapıp yapmadığına da bakarız, öyle değil mi?
Hadi gelin kızlar.
Yemekten sonra dışarı çıkabilir miyiz?
Hayır, bu mümkün değil. Çünkü her seferinde sizi aramak zorunda kalıyorum. Üzgünüm. Üçünüzün ormana yalnız gitmesini istemem. Kaybolursunuz.
Aa, tamam büyük anne.
Hı? Şimdi surat asmadan size yaptığım yiyecekleri yiyin bakalım. Sonra gider bizim ata bakarsınız kızlar.
Aa, iyi fikir büyük anne. Eski dostumuzla ilgileniriz.
Ama ahıra girmek kesinlikle yok. Tehlikeli olabilir. Uslu durun ve eğlenin.
Tamam, güle güle.
Tamam, güle güle. İşte orada. Merhaba At Bey. Seni ziyarete geldik. Yakından bakmak daha zevkli değil mi?
Ama yaklaşmak için ahıra girmemiz gerekiyor. Büyük anne bize girmeyin demişti.
İçeride çok kalmayız. Hadi gelin.
Ay dur, dur.
Aa, hemen geri dön.
Sadece uçak geçti, korkma.
Aa,
Faydası yok, korkudan kaçtı. Şimdi başımız belada. Atı bulmak için ormana gitmemiz gerekiyor. Ama büyük anne ormana gitmeyin demişti.
ormana gidersek bize kızar ama eve gelip atın kaçtığını öğrenirse daha da çok kızacaktır.
Atların bazen evlerine tek başlarına döndüklerini duymuştum ben. Ama büyük anne ondan önce gelirse olay çıkar. Yapacağımız tek şey var. Ormanda onu aramak. Bakacağımız ilk yer ırmağın kenarındaki çayır. Oradaki otlara bayılır. At Bey neredesin? Beni duyuyor musun?
Ona seslenmenin bir faydası yok. Seni duysa bile nasıl cevap verebilir ki? O bir hayvan ve hayvanlar bizim gibi konuşamaz. Keşke konuşsalar.
Ha? Ha?
Aa!
Vay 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 vay, bizim üçüzler ormanda yürüyüşe çıkmış. <laughs> Yalnız çıktığınız için büyük anneniz çok kızacak. Kaybolabilirsiniz.
Ormana gelmek zorundaydık. At kaçtı.
Kaçmasına izin mi verdiniz? Ay bu daha da kötü bir şey. Sizi cezalandırmalıyım.
Başka bir masala mı göndereceksin?
Evet ve mutlu sonla bitmesini sağlayana dek orada kalacaksınız. <laughs>
Aa!
Aa! Ha?
Aa!
Aa!
Aa, neredeyiz biz? Aynı yerdeyiz. Garip ama büyücünün büyüleri artık işe yaramıyor mu acaba? Ne dersiniz?
Peki büyük annenin evinin yakınlarında mıyız acaba? Yani atı aramaya devam edebiliriz o zaman.
Burada neler oluyor?
Ha?
Neden giyinmediniz? Partiye geç kalacaksınız.
Ha?
Aa, herkes bu partiyi bekliyor. Hadi gelin, birlikte gidelim. Böyle oyalanırsanız partiye zamanında yetişemezsiniz.
Parti mi? Ne partisi? Bize kimse bir şey söylemedi.
Mazeret yok. Hadi gidiyoruz çocuklar, hadi.
Ay niye kızdı anlayamadım.
Bilmiyorum ama bir yaban domuzunun parti ya da başka bir konuda konuştuğunu duymamıştım hiç. Demek ki cadının büyüsü etkili oldu. Bizi başka masala gönderdi. Yani başardı.
Acaba hangi masal? Aa, konuşan yaban domuzu masal bilmiyorum.
Çok yoruldum. Parti birazdan başlayacak. Geç kalmak istemiyoruz. Geçen hafta yalnız bizi davet etmişti. Acele etmeliyiz. Hadi çocuklar. Koşmaya ara vermeyin. Yerinizde olsam yola çıkardım. Tavşan Hanım konukların partiye geç gelmesinden hoşlanmaz. Umarım bol yiyecek vardır. Kurabiyeleri düşündükçe acıkıyorum.
<laughs> Yaramaz üçüzleri kandırdım. Mutlu sonu bulamazlar çünkü masalı bilmiyorlar.
O halde çözerler.
<laughs> Sen karışma.
<laughs>
Kaplumbağaların yer aldığı bir masal düşünün. Aa, buldum. Tavşanla kaplumbağanın masalı.
Sanmıyorum kardeşim. Kaplumbağa ve tavşan masal değil. Sonunda bir ders var.
Çocuklar, kardeşinize sataşmayı kesin bakayım.
Ama anne, biz partiye gitmeye hazırdık, o değildi. Yaşlı bir çamur budalası gibi yerinden kalkmıyor. Şuna bak.
Partiye geç kalacağız. Tavşan Hanım kızacak ve bize hiç kurabiye vermeyecek. Partideki gençler bize kibar davranmayacak ve bunlar Deni yüzünden olacak.
Sakin olun. Deni, herkes seni bekliyor. Papyonunu takmayacak mısın?
Takmak istemiyorsa boş ver. Partiye onsuz da gideriz biz.
Neler oluyor?
Her zamanki şeyler. Gençler dalaşıyor.
Ama niye böyle yapıyorlar?
Neden?
Oğlum Deni, tüyleri kardeşlerinden farklı renkte olduğu için üzgün ve partiye katılmak istemiyor. Çok saçma, ne yapacağımı bilemiyorum işte.
Niye üzülüyor ki? Tüyleri çok güzel.
Ah, sana katılıyorum ancak ona ne diyorlar bir bilseniz.
Çirkin ördek yavrusu, işte gönderildiğimiz masal bu. Evet kardeşim, haklısın.
Ha? Ay olamaz, yine çözdüler. Bu üçüzler gerçekten çok akıllıymış. Ama dikkat etseler iyi olur. Ben daha akıllıyım ve yapabileceğim birçok büyü var. <laughs>
Kim olduğunuzu söyler misiniz?
Tabii, Eni, Nelly ve ben de Tessa.
Tanıştığımıza memnun oldum. İsmim Ördek Dorothy.
Merhaba.
Bunlar da çocuklarım Derli, Delia ve Dalton. Dördüncüsü de Danny. İşte.
Ben Deni ile konuşayım. Bu papyon sana çok yakışıyor. Partide şık olmak istediğinden eminim. Takmama izin verir misin?
Ay harika. Ne kadar yakışıklısın.
<laughs>
Ördek Hanım, tavşanın partisine sizinle birlikte gidelim mi?
Ah tabii çocuklar, çok iyi olur. Ormanda dolaşan bazı adamlar var. Ah, masum küçük hayvanları kaçırıyorlarmış. Kafeslere kapatıp uzaklara götürüyorlarmış.
Bak neler diyorlar. Ha, oldukça ilginç.
Hey, hayvanları kafese tıkmak hiç hoş bir şey değil. <laughs>
Ördek Hanım, süpürge sapını kuyruğunuza bağlamışsınız. Bir şey merak ettim. O süpürge neden?
Çocuklarımla ormanda yürürken arkamdaki izleri siliyor. Böylece avcılar bizi bulamıyor. Tavşan Hanım'ın partisine kadar bizi izlemelerini gerçekten istemiyorum.
O zaman gizli bir temizlik olacak. <laughs> Aklıma iyi bir fikir geldi.
Ne zaman aklına bir fikir gelse hep yanılırsın sen. <laughs>
Ne?
Ah, Ördek Hanım'la çocukları nerede? Geç kalırlarsa çok kızarım. Bir dakikaları var.
Tavşan Hanım geciktiği için Ördek Hanım'ı suçlamayın. Çok işi var ve çocuklarıyla bazı sorunları var.
Bir sonraki partime sorunlu çocukları çağırmam o zaman. Hı? Korkunç ördek yavrularının her partime gelmesini istemiyorum, tamam mı?
Haklısın. Evde de oynayabilirler. Kuralları bilsinler. Ve bunun için de...
Ah, işte herkes geldi.
Arkadaşlarımıza bakalım.
Ördek Hanım yine geç kaldınız. Çocuklarla ilgili bir sorun mu var acaba? Hı?
Hepsiyle değil, sadece biriyle.
Burası dolu.
Bazı çocukların bunu tatmaması çok acı. Of.
Asıl acı olan şey buradaki insanların küçük ördeğe davranış şekli. Görünümü farklı olduğu için bunu yapmaya hiç hakkınız yok. Bu yüzden de kendinizden utanmalısınız.
Hı?
Neden kötü davranıyorlar, ne de komiksin diyorlar. Böyle giderse dost olamam tavşanla kaplumbağalarla.
Harika. Biz de çirkin değilsin sen. Gerek yok hiç üzülmene. Nerede olursan ol, seni biz bu halinle severiz. Aa!
Hiç beni kandırmayın, çirkinim ben işte.
Hayır değilsin. Bak fazla sürmez, yeni şarkına başlarsın. Ağlama ve sıkılma, çünkü çirkin değilsin. Hepimiz farklıyız, bu harika. Bununla güzel dünya. Farklarla güzeldir dünya.
Sizin için güzel.
O üçüzlerin cesareti bizi utandırmalı, anlıyor musunuz? <laughs> Müthiş kızlar.
Yakalayın. Yakalayın dedim, hadi. Peşini bırakmayın. Hadi yakalayın.
Derdiniz ne?
Size bahsettiğim adamlar yanımızdaki çocuklarımızı kaçırdılar. Ah, çok üzgünüm.
Ördek Hanım, bu sizin suçunuz. Daha çabuk hareket etseydiniz bize ulaşamazlardı, tamam mı?
Bakın bu imkansız Tavşan Hanım. Her zamanki gibi yolu kontrol etmiştim.
Onların işi.
Sakin ol yaban domuzu. Bu işte benim ve kardeşlerimin bir ilgisi yok ki.
Yok mu?
Yok. Olsaydı zaten biz burada olmazdık. Ama kimin yaptığını biliyoruz.
Ben zararsız bir şey yapmak istemiştim.
Bu kez çok ileri gittin. Masum hayvanları kafeslere kapatan insanlardan biri olmamanı söylemiştim sana.
Tamam ama üçüzleri korumaya çalışıyordum.
Öncelikle kafesleri saklayan adamları bulmalıyız, öyle değil mi?
Nasıl bulacağız? Biz insanlardan korkarız. Nasıl öğreneceğiz?
Ben yerlerini biliyorum anne.
Ha?
Aa?
Ha?
Biliyor musun?
Sen bize yolu gösterebilir misin lütfen?
Elbette.
Ben inanmıyorum. Bu ördeğe inanıyor musunuz? Bu çirkin ördeğe. Çocuklarımızı saklayan adamların yerini bulmamızı o mu sağlayacak yani? Düşünebiliyor musunuz?
Ne kadar saçma bir fikir.
Çok da saçma gelmedi. Güvenmekten başka şansımız yok, değil mi?
Ördek Hanım, Deni'yle kaçırılan gençleri kurtarmamıza izin var mı acaba?
Ah gayet tabii ama dikkatli olun.
Merak etme, oluruz.
Çocuklarımızı çirkin ördek mi kurtaracak? Of, saçmalık.
Onlar Deni'ye güvenmiyor olabilir. Ama ben güveniyorum çocuğuma kesinlikle.
Ay o ördeğe güvendiler mi? Bizim üçüzler felakete yol açacak.
Yo, sebep sen olacaksın.
Ay ne demekmiş o? Ay ay.
<laughs>
Aa, evimi özledim, annemi özledim. Bırakın bizi, bırakın.
Bakın, o büyücü olmasaydı iş yapamazdık. Şükürler olsun, sayesinde hayvan satıyoruz burada.
Evet, hayvanat bahçesine hayvan satıyoruz. Gerçekten iyi para kazanıyoruz. <laughs>
Tamam. Hadi Deni. Bu kafese girebilir misin sen? Harika. Şimdi sana ne yapman gerektiğini söyleyeceğiz.
Bu kafesler çok ağır. Evet, biraz. Biraz öyle.
Hazır mıyız?
Evet.
Hadi Deni.
Aa, bu da ne? Benden ne istiyorsun?
Seni pislik.
La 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 la.
Benden özür dilemezsen hapse girersin. Hadi yakalayalım şunu hadi.
Gel buraya.
Gel.
Hey, gel buraya. Kaçma. Gel.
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 Tamam Eni.
Hey, ne oluyor?
Ne yapıyorsunuz? Bırakın bizi.
Deni'ye güven, hepimizi kurtaracak o.
Bizim cadı burada.
Ah cadı, hoş geldin. Ördekler bizi hapsetti. Hadi bizi çıkar buradan lütfen.
Hemen sana ayıracak vaktim yok. Süpürgemde sorun var. Önce ip bulmalıyım. Ha nerede? Aa buradaymış, evet işte. Onu kesmek için makas bile varmış burada. Ne güzel. Ha? Ay ay yok. Ay ay ay. Aa, aa. Ay tamam, şakanın sırası değil. Hemen beni buradan çıkarın.
Sağ ol Deni, sen dünyanın en cesur ördeğisin.
Hey Deni, o değil, ben buradayım.
Bunu daha önce hiç görmedik ama Deni'ye benziyor.
Doğru ve başkası da yoktu.
Bir sorun mu var? Neden bu genç tek başına burada duruyor?
Aa, çok sevimli.
Şuna bak.
Deni hiç de çirkin bir ördek değil. Ve çok da cesur. Biliyorsunuz değil mi, yavru hayvanları o kurtardı.
Kurtarmasaydı bu yavruların anneleri çok üzülürdü.
Doğru. Biz de yavruları annelerine götüreceğiz.
Size kavuştuğum için çok mutluyum.
Sizi bir daha göremeyeceğim diye çok korktum.
Oo canlarım.
Bizi Deni kurtardı anne, unutma, o ördek değil, o bir kuğu. Evet.
Onun özel biri olduğunu biliyordum zaten.
Beni bekle anne.
Sensiz gider miyiz hayatım? Hadi yürüyün. Akşama ne yiyelim çocuklar?
Kızlar herhalde bitti. Bir mutlu son daha.
Evet öyle, çok eğlenceliydi. Hazır olun bakalım, eve dönüyoruz. <laughs>
Merhaba kızlar, ben geldim.
Büyük anne. Ata ne oldu acaba, eve dönüp dönmediğini bilmiyoruz.
Söyleyin kızlar. Ormanda dolaşmak ister misiniz? Irmak kenarına gidebilirsiniz ha? Ne dersiniz?
Tabii.
Aa. Size masal okuyayım mı?
Merhaba.
Kızlar, ne yapıyorsunuz? Neden onlara el sallıyorsunuz?
Ay.
Ne tuhaf kızlarsınız siz.
Ay.